Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir Clash Royale videosundan selamlar. Karşımızda görmüş olduğunuz rakip yedi bin yetmiş küsür bir kupa. Zaten e, videonun sonunda bunu göstereceğim. Gerçekten belki de yani e, bu oyunu ilk çıktığı zaman oynamaya başladım. Sonra ara verdim, tekrar oynadım. Belki de en heyecanlı maçlar maçımdı belki. Yani üst düzey bir maç, öyle söyleyeyim. Çok çekişmeliydi. İyi seyirler di- diliyorum. Bak özellikle son bir dakika yani böyle elim ayağım kalbim titriyordu yani oynarken, öyle söyleyeyim. Bu arada e, şu an bu maçı attığımda sezonun bitmesine yirmi üç veya yirmi dört gün vardı. Şu an yirmi iki gün var. E, yerelde de sıralamadayız. Onun hakkında da video çekerim. Hesabımızın on üç level olması bize bir avantajsızlık sağlıyor aslında. Yani bayağı bir dezavantajlı başlıyoruz ama burada yapacak bir şeyim yoktu yani. İskelet ordusu alabilseydi prenses sıkıntı değildi ama. Gördüğünüz gibi adam daha kalesine dokundurtmamış buraya kadar. Burada Goblin fıçısını arkaya doğru atıp bir güzel bir atak çıkartabilir miyim diye düşünmüştüm. Ve başarmışım da. Yani bu herkesin yaptığı bildiği bir taktiktir ama arkadaşlar belki hani aranızda e, hiç duymamış veya bilmiyor olan varsa e, Goblin fıçısı karşınızda, Goblin fıçısının karşısında tomruk, oklar gibi kartlar varsa Goblin fıçısını daha geriden atarak e, yani bu taktik size oyun bile kazandırır. Burada mini P K var ya, taşımış ya. Ama sanırım adam bir daha yemedi o fıçı taktiğini. Bir kere yedirdim ona. Bir daha yemedi. Şimdi buraya gelene kadar tahminen şey diyor olabilirsiniz. Ulan nerede çekişmen? Gayet rahat oyunu almışsın gibi. Adam bir başlıyor aynen şu anki gibi böyle roket fıçı roket fıçı atmaya. Yani yapacağınız hiçbir şey yok. Adam beş yüz elli altı yüz beş yüz elli altı yüz vuruyor, vuruyor abi yani. Ki savunması da sağlam. Felaket kulesi falan var.
Mesela burada çok sinir olmuştum. Tam dedim ulan vurdu okları attık oyunu bitirdik. Yok, adam gene tomrukla savundu orayı. Baksanız abi full roket yani, anladın mı? Yapacak hiçbir şey yok. Burada çok hazırlıklıydım. Prenses açacağını bildiğim için. Adam her şeyle anti değil mi beyler? Mesela bir atak yapacaksın, felaket kulesini dikiyor veya binici atıyorsun, gene felaket kulesi var. Ha, özellikle şurada içim gitti ha, dedim herhalde verdik oyun dedim. Alev burada bakın işte burası. İşte burası. Ya efsane bir bitirişti yani. Efsane bir bitiriş. Burada toksiklik olsun diye tebrik etmek yerine adama emoji atıyorum. Efsane bir maçtı. Burada var ya, bu maçtan sonra böyle kalbim titriyordu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsanız. Ee, arkadaşlar bu arada videonun sonuna koyacağım demiştim adamın kupasını. Adam şu an altı bin üç yüz kırk iki kupa. Ee, destesini de görün bu arada. Ee, pardon. Pardon pardon. Destesi buydu bizle oynarken. Ee, en iyi sezon yedi bin yetmişlerde demiştim. Yanılmışım. yedi bin yirmi yedi kupaya kadar çıkmış. Adamın da rakibin de eline sağlık. Gerçekten çok iyi, çok heyecanlı, çok çekişmeli bir oyundu. Yani zaten bir saniye ile kazandık oyunu. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.